Arkadaşlar, her videoda olduğu gibi bu videoda da 5 tane blok çekilişimiz var. Çekilişe katılma şartı ise 1 kanala abone olmak, 2 videoya like atmak, 3 yorumlara Grow ID ve World'ünüzün adını yazmak. Eğer katıldıysanız hemen bir önceki videodaki çekilişin sonuçlarını açıklıyorum. Arkadaşlar geldik World'ü, siz zaten şu an sağ altta izliyorsunuz. Hemen şöyle ismini göstereyim. Sonra şu kapıya tıklayayım. Tek ile 41 doğruladı. Hemen 5 TL'ye atayım. Şöyle fazla uzatmak istemiyorum artık.
Emzikler. YouTube yazamıyorum. Fenomen adam.
Siz de böyle kolay bir şekilde Diamond Block kazanmak istiyorsanız çekilişe katılmayı unutmayın. O zaman şimdi videomuza devam edelim. Diamond Block'a ihtiyacım var ve ucuz ve güvenilir bir şekilde almak mı istiyorsun? O zaman Grow Pazar tam sana göre. DL fiyatı oldukça ucuz ve aldığınız her DL'nin yanında da çok güzel bonuslar veriyoruz. Ayrıca herhangi bir sorunuz veya sorunuz olursa sağ alttan canlı destekten istediğiniz her soruyu sorabilirsiniz ya da bir sorunuzda yardım isteyebilirsiniz. Diyeceklerim bu kadardı. Şimdi videomuza devam edelim. Selamlar, ben Fenomen, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte, ekran bu arada neden bu kadar yakın hiçbir fikrim yok. Bugün sizlerle birlikte Illegal to Golden Angel'ın 4. bölümündeyiz. Bu bölümde ben tekrardan Reme host geçmek istiyorum. Fakat bu bölümde şöyle bir değişiklik var. Bundan sonra ben artık Team Tayfa'da değil, Team Ox'ta, yani biliyorsunuz ben Grow Pazar'ın reklamını yapıyorum DL al satışta. Grow Pazar'ın sahibi de biliyorsunuz Alican DDGT ve ben de bu Ox'ta Alican'ın DDGT'nin olduğu için beni çağırdı. Ben de kırmadım onu, Ox'a geçtim. Yani bugün sizlerle birlikte artık yeni teamimizde Team Ox'ta Reme host yapacağız. Şu an toplam 74 DL kadar bir modelimiz kaldı. Biliyorsunuz geçen bölümde bir 40 DL lose yemiştik. Eğer izlemediyseniz de gidip o bölümü izleyebilirsiniz. Benim amacım o DL'yi biraz bir BGL üstüne çıkarmak ki elimizde biraz en azından bir BGL bulunsun. O BGL üstüne en azından böyle bir RM'ye girip katlamayı deneyebiliriz. Ama elimizde bir BGL banko bulunsun istiyorum. Onun dışında video başındaki çekilişe katılmadıysanız katılmayı unutmayın. Daha fazla uzatmak da istemiyorum. O zaman şimdi videomuza geçelim. Şöyle ilk player'ı aldık. Açsın, atsın. At kanka. Şöyle ilk player'ımızı aldık arkadaşlar. Açalım bakalım. Kaç vurdu? 6 vurdu. 0 attık. Direkt koyduk. Kapadık lampını. Bu kadar basit arkadaşlar. Böyle devam. Böyle devam. Bakalım açacak mı? Bekliyoruz. Attı 2. Açalım lampını. Vuralım. 4 vurduk. 9 vurdu. Şöyle hemen DD4 atalım. Şöyle de üstüme birkaç 10 DL almak istiyorum. Şöyle hemen üstüme aldım DL'yi. Hızlı hızlı yanmak için. 2. Kaç 5 vurduk. Kaç vuracak bakalım. 9 vurdu bu arkadaş. Hay vuruyor. Bu arkadaş hay vuruyor. Sıkıntı. Şöyle verdik DL'ye bakalım. Atsın baksa.
Hadi kankam. 2. 2 Lovo gidiyor ama 9 attık bakalım. 2 vurdu, alalım şöyle DL'sini. Hızlıcana hızlıcana. At bakalım kankam hadi. Şöyle bir reke bakıyorum arkadaşlar hemen. Rek açık. Şöyle açalım vuralım. 5 vurduk, 1 vurdu, güzel. Gayet güzel. Hatta bayağı güzel. Şöyle hemen suyumdan bir yudum alıyorum. Geldim hemen açıyorum. Şöyle 3 DL'ye attım. 0 attı. Hadi bir 0 2 vurduk. 3x yedik. Bu çok sıkıntı oldu beyler. Adam 3x attı. Big go. Aa, kaçtı şerefsiz. Şöyle arkadaşlar gene player buldum. Açtım böyle tak vuralım 6. 8 attı. Kanka bugün niye herkes bana karşı atıyor? Bugün bunda winlerse sıkıntı. 3 vurdu, 7 vurduk yani Allah'tan kanka. Yani sonunda Allah'a şükür yani. Şaka gibi vallahi ya. 4 attı. Vuralım şöyle 0. Direkt direkt kapadım bak bu sefer. Direkt. Otur yerine yani. Bunu da çekelim de ne olur ne olmaz, gel buraya. Şöyle 5'ini açalım. 5 vurdu. Kaç vurduk? 7. Güzel. Aşırı iyi, aşırı iyi. Şöyle iki saniye hemen gene rek açık mı baktık geldik. 2'ye düştü. Bunu kesin winler ben söyleyeyim. Yo, bunu da winlemedi. Biz bayağı iyi gidiyoruz şu an yani. Şaşırtıcı bir şekilde iyi gidiyoruz yani. Hadi bakalım. Oo 8. Bak bu eli lose'lamadıysam ben bir şey bilmiyorum. 6 attı. Allah'tan 3x yemedik. Şöyle 3 vurdum. Ya kanka. Neyse neyse. Toparlayacağız toparlayacağız. Şimdi 2'ye düşecek. Aynen 3'e düştü. Bunu da winlesin de bari gaza gelsin. Go 6 go'ladı. Hadi bakalım bismillah. Açalım. Ha 1 vurdu. Tamam kapak. Kapa direkt kapa. Atsın bakalım. 3 attı. 3 attı. 1 vurdu. <laughs> Ben de 1 vurdum. <laughs> Neyse birimi almış olmam. <laughs> Aşırı komik. <laughs> Buna ben de büyük ihtimalle Alt F4 çekerdim bu arada. Güzel güzel. Arkadaşlar biraz birer DL falan oynatıyorum da onları çok açmıyorum. Bu sefer açtım. Açınca da 9'a 9 vurduk yani. Bence bu kayıtlara geçsin yani. Arada bir DL falan 1-2 DL oynatınca artık çok açmıyorum ama. Yani video atıyorum biraz daha uzun olsun istiyorsunuz ya, o yüzden şu an biraz daha açtım, devam ettiriyorum. 5 yani zaten adam ne zaman yükseltmeye başlasa anasını satayım biz lose'lamaya başlarız. Kaçtı bir de kanka, şaka gibi ya. Arkadaşlar şöyle 2R 8 giriyorlar. Vursun bakalım. Go kanka. Go'lasın bakalım. 8 girdiler, 7 vurdu, 4 vurdum. Oo güzel güzel. Resliyorum. Biliyorum. Ben direkt winledi dedim. Dan dan. Hadi kankam vur bakalım. 4 2 vurduk kanka.
5 açalım şöyle. 2 lampıda. 0 mı? Ananı satayım. 0 ne kanka ya? 0 ne oğlum? Kanka 50 vereyim. 7 goal'a direkt. Arkadaşlar şöyle 50'yi vereyim de sonra benim beynim duruyor. 50'yi verdim. 7 goal'ladı direkt. 3 vurdu. Sola da low vur. Sola da low vur. 2 vurdum. Allah'tan o da 2 attı. Allah'tan o da 2 attı. 0 vurdum. Direkt kaparım kanka lampını. Böyle oturursun sonra aşağı, tamam mı? Oh güzel oldu. Bayağı iyi oldu. Şiks. Aşırı iyi. 4 vurdu. Bak şu iyi. 4 vurdum ben de. O yüzden. Neyse güzel resliyoruz en azından. 1 vurdum kanka. 1 ne ya? 1 ne oğlum ya? Şaka gibi 1 attım kanka. 1. Yani 1 şu. Bak şu. Bunu attım. 9 vurdu şerefsiz. Buna da şimdi 7 falan atar. Hadi kanka. 0 attı. Ananı satayım senin. <laughs> Senin ananı satayım. Dur. Ne 12. Kanka bunu unuttum. Bunu kısa unuttum, çaktırmayın. Anasını satayım lan, bitti. VL bitti. Bir kez daha gir. La. Go on. 10 girsin bakalım da kaybedersek tam kaybedelim de alırsak alırız. Açalım. Bununla mı winleyecek kanka? Bununla winledi. Anasını satayım. Bununla winledi eleman. Onu kaptırdık kanka. Eleman her türlü winledi ya. Ben bunu anlamadım ki bunu. Sen ne yapıyorsun kanka? <laughs> Sen hayırdır? Şöyle tekrardan player buldum. Çektim. 4 vurdu. 6 vurdum. Aldım DL'sini. Güzel. Gayet iyi. Atsın bakalım. At kankam. 2 attı. Şöyle vuralım. 0 attım. Direkt kapadım. Direkt yani. Ve gitti. <laughs> Ben olsam ben de giderdim büyük ihtimal. Şöyle atayım şuna. 10 kalsın üzerimizde arkadaşlar. Hızlı oynamak için. Arkadaşlar hoster geldi. Gel gasla beni aç dedi. Açtım kanka. Herhalde beni clearlamaya gelmiş bu eleman. Go 6 dedi. Hayda. Kanka çok korkunç ama kapadım direkt kafasına. Hatta direkt kapanıyormuş zaten. Bir attı.
Ya kanka. At. Gireceksen gir, girmeyeceksen kickleyeceğim ha, vallahi yeter. Ya kanka uğraştırma beni ya. Kaç giriyor? 5 girdi, güzel, neyse. 0 attı, ay ananı satayım. Oy, 0'a 0 koydum beyler. Çak. Bak böyle. Şu an sesi alıyorum mikrofon bilmiyorum ama siz ne yaptığımı tahmin ediyorsunuz. Böyle 9 attı kanka, ne yapıyor bu? Oğlum. Kanka bu ne yapıyor? 10 giriyor falan. Şimdi bak 0 yersen burada ağır olay çıkar. 6 attı, 7 attım. Bir tane daha çak sesi siz duyuyorsunuz gibi kulaklarınızda. Şöyle açalım 5'i, 1 vurdu, kapıyorum ben direkt. <laughs> Direkt kapıyorum. <laughs> Gitti. <laughs> Çok iyi, çok iyi, güzel güzel. Güzel. Şöyle oğlum çok güzel kastık yani şu an bu arada, ben size söyleyeyim yani. Bu sefer bu arada videonun sağ altında yok. Neden yok derseniz aralarda hani tam reki full koymadım ya. O yüzden yok. Ama şöyle söyleyeyim, şu an bir BGL geçti, size bir spoiler vereyim buraya kadar izleyenler için. Kanka Husamet'in varsa salayım. 3 vurdu. 3'ü geçelim, 6. Al kanka. Aslında Big G'ymiş kanka, salmasaydık keşke. Kanka şu an Anges'le, kusura bakma. Anges'le 6 DL açıyorum. At hadi, at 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 Genesis, beynim dondu.
Okey.
B2 şöyle tık tık 3 vurduk. <laughs> Ananı satayım. 2 B2 açmışız ha. 8 vurdu.
At kanka, alayım ben direkt.
Şöyle slash DD6 bir de slash Anges. Saldım. Çek arkaya. Şöyle arkadaşlar Crown artı Anges girdik. Crown 2 DL olarak adam vursun bakalım. 7 attı bizim host. 3 attı, güzel. Ben Crown'umu alayım kanka. Artık bir tacımız var beyler bu seriye. Bundan sonra bununla devam ediyoruz. Eyvallah kankam. Eyvallah. Şöyle arkadaşlar 8 DL girdi adam. Açtım bakalım. 7 vurdu. 4 vurdum. Kanka yapma ama yapma.
DD16 kanka düştük gene ya. Ay anasını satayım. Ben Earth Pow'uma döndüm, atsın bakalım. Gene lava düşecek büyük ihtimalle ya. Love win ya. Kaç dış kanka ya. Of of. Arkadaşlar şöyle 2R açıyorum. Ya adamlar 1-2 gire gire kanka DL'lerimi sömürdüler. Ben bunu da artık kaybetmek istemiyorum. O 0 attım direkt ya. Allah'ıma şükür sonunda. Şöyle açayım. 6 7. Hadi oğlum 7. Güzel. Güzel güzel, çok iyi. Çok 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 iyi. La sabahtır winliyorsun oğlum. Nerem ile? 6 vurdum. 6'dan düşük at hadi. 6'dan düşük at. 6 güzel. Kanka sürekli hay atıyor, görüyorsunuz değil mi? 8 attı şimdi hadi. Abi hay atıyorsun sabahtır, düşük at. 7 attı kanka.
Dur lan. Dur. B2 gelirim. RS çek.
Şöyle 5 bakalım, 9 attık. Oh tamam güzel. Güzel hadi ya. 9 attık güzel. Adam 8 8 atıyor kanka. Love atsak öldük he. Love atsak öldürecek eleman bizi. <laughs> Gene 9 attım lan, 3x9. <laughs> Aşırı komik. 3x9 attım kanka. Hemen 2 saniye geldim reke bakıp. Kanka sabahtır hay atıyorsun la. Ya da valla 9 atmış olabilirim ama. Evet, gerçekten uzun ve güzel bir video oldu. Gördüğünüz gibi crown'umuz da var artık. Şimdi sizce kaç DL oldu? Bir BGL artı olduğunu biliyorsunuz zaten. Çok fazla da uzatmak istemiyorum. Şöyle hemen gösteriyorum. Evet. Tam tamına 131 Diamond Block'umuz oldu. Gerçekten çok iyi bir host videosu oldu. Bu arada büyük ihtimalle ben bütün kesitleri koymadım. Çünkü bir sürü 1, 2, 3 DL oynattığım oldu. Onların çoğunu kesmiş olabilirim. O yüzden geçen videoki gibi kar durumunu artı eksi yanmayacağım. Fakat zaten video şu an ben bunu editlemeden çekiyorum ama büyük ihtimalle bir 15-20 dakika olmuştur. Onları da koysam büyük ihtimalle bir 40 dakika falan mini böyle mini bir film gibi olurdu. Ama 40 dakikada kimse izlemeyeceği için o yüzden o kadar koymak, yani daha doğrusu o kadar koymak istemedim. Ama onun dışında şu an 4. bölümden 131 DL'miz olması bence çok güzel. Şu an Golden Angel'ın fiyatını <laughs> bilmiyorum ama biraz daha böyle bir BGL sayımız 9-10 olunca gidip Golden Angel'ın fiyatını da çekleyeceğim. Şu an bilen varsa yoruma da yazabilir. Şu an gidip bakmaya gerçekten çok üşeniyorum. Çünkü daha demin denedim ama World dolu. Giremiyorum.
Biliyorsanız yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Neyse, daha fazla uzatmayayım. Çekilişe katılmadıysanız video başındaki çekilişe katılmayı unutmayın. Ve siz de güvenilir bir şekilde kasino oynamak istiyorsanız OXOPEN, şu anki güncel linkimiz OXOPEN10, ban yerse OXOPEN 11 12 olarak devam ediyor. Ve DL almak için de Grow Pazar zaten biliyorsunuz. O zaman kendinize iyi bakın, hoşçakalın ve görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.